Bir öyküydü yüreğimdeki sevdası. Nasıl olduğunu anlamamıştım. Dilden dile yayılmıştı sevdamın kahramanı. Bir varmış, bir yokmuş derken sol yanında bulmuştum kendimi. Neler yazmıştı, neler vaat etmişti küçücük yüreğime. Bambaşkaydı gülüş. Ona bakarken sırılsıklam oluyordu kirpiklerim. Sözler sel olup akıyordu dudaklarımdan. Gamze yandıran dipsiz kuyusuna düşüyordum o gülünce. Yüreğim sadece o diyor, onu istiyordu. Salkım saçak sarıyordu bedenimi sıcaklığı. Yarım kalmışlığı doldurmuştu onun varlığı. Ve tek bir söze bağlanmıştı hayat. Seni seviyorum. Beni hayata bağlayan kadın. Avuçlarımdan tutan sevdam. Lal olmuş dilimin sevdalı kölesi. Gözlerine sığındım, kapatsana kirpiklerimi. Oy benim iyi ki varım. Oy benim can yoldaşım. Yüreği kırılganım. Bak, sözlerimi inci diye astım sevdamızı. Huzurunu yudum yudum içirdim gecelerime. Yıldızlar Mecnun oldu, Leyla'sını aradı her gece. Rüzgar kıskandı nefesini, gökyüzüne sarıldı sımsıkı. Mutluluğa koştu yağan yağmurlar ardın sıra. Ve tek bir söze bağlandı hayat. Seni seviyorum. Aşk kokulu rüzgarım. Kıyına yazıyorum bembeyaz şiirlerimi. Sözcükler öptükçe ismini, bak nasıl da şahlanıyor okyanus. Kokunu duydukça kuşlar yer ediniyor kollarını. Yanımdasın ya, benimlesin ya, aldığım her nefes şükrediyor varlığına. Şimdi aşk diye haykırıyor yeryüzü, hayallerimiz bir bir gülümsüyor maviliğimize. Ve tek bir söze bağlanıyor hayat. Seni seviyorum. İyi geceler sevda yıldızım. Zarafetine bıraktım en güzel uykuyu. Eğer yanında bulamazsan beni, gözlerini açtığın an avuçlarına dokun. Güneşi karşılamak için bekliyor olacağım seni. Nefesinden öptüğüm yer. Yüreğinde dem tuttu sabahlarım. Gözlerimi bir an kapatsam, inan kırılmandan korkarım. Yüreğin benim yüreğim, sevdan benim sevdamdır. Bir bakışın bir ömre bedel, unutma.
Sen her zaman gülümse. Gülümse ki bana hiçbir anımız boşa akmasın. Ve tek bir söze bağlansın hayat. Seni seviyorum. Seni seviyorum.